Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Yanlışlıkla Rusya'nın ölen asker sayısını yayınladılar. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken Moskova yanlısı bir medya kuruluşu 24 Şubat'tan beri Ukrayna topraklarında yaşamını yitiren Rus askerlerinin sayısını açıkladı. Kısa bir süre sonra kaldırılan veriler gündeme oturdu. Rusya ile Ukrayna arasında savaş devam ederken Moskova yanlısı bir medya kuruluşu savaşın başından beri yaşamını yitiren Rus askerlerinin sayısını açıkladı. Kısa bir süre sonra kaldırılan verilerde 9861 Rus askerinin savaşta öldüğü görülürken 16.153 Rus askerinin ise yaralandığı kayıtlara geçiyor. 2 Mart'ta 498 askerin öldüğünü açıklayan Rusya'nın ölen asker sayısıyla şaşkınlık yarattı. Sovyetler Birliği'nin 1979'da Afganistan'ı işgal ettiği ve 10 yıl süren savaşta yaklaşık 15.000 Sovyet askeri yaşamını yitirmişti. Hükümet yanlısı gazete Komsomolskaya Pravda'da internet sitesine yüklenen verilerin kısa bir süre içinde kaldırıldığını aktaran İngiliz medyası, Ukrayna yanlısı bir gazetecinin bu verileri yüklemiş olabileceğini öne sürdü.